Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uzman Çocuk. Bayağı aradan sonra yeni bir video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bugün ise P U B G değil, F S on sekiz oynayacağız. Evet, yanlış anlamadım, F S on sekiz. Ben eskiden de oynuyordum ama videosunu hiç atmamıştım. Bugün atmış olacağım arkadaşlar. Şu an bir şey ayarlıyorum. Arkadaşlar ben videoyu kesip geleceğim. Arkadaşlar geldim. Bir şey satın alacağım. Şu an alma yerine gidiyorum. Arkadaşlar eğer alacaksanız Android Oyun Kulüp A P K yükleyebilirsiniz. Yani çok güvenilir bir site. Benim de kendi sevdiğim bir site. Hiç sponsorum değil ama zaten daha hiç abone olmadığı için sponsorum yok. Ha, unuttum. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hazır bunlar buradayken bir şurayı bir yapalım. Evet, şimdi böyle yapıyoruz. Arkadaşlar depolama yerim az. Şu anda on dakika falan video çekebilirim ya da beş dakika. O kadar depolamam var. Yeni telefon alacağım. Yani bayağı sürebilir. Bu zamana kadar kanalımıza abone bildirimleri açmayı unutmayın ve beğeni videomuzu. Yorum yapmayı da unutmayın. Oyunla ilgili daha çok gelsin.
Şöyle. Bu çürümüş arkadaşlar. Eğer bu bölüm sadece patates işine başvurmayı düşünüyorum. Arkadaşlar ben bir yerleri hazırlayayım, sonra geri geleyim. Tamam mı? Arkadaşlar geldim. Son tarlayı da hazırladım. Zaten üç tarlayı çektim. Bayağı uzun sürdü. Ama baksanıza motor kaçtan gidiyor? on sekizden gidiyor. Şunu da biraz yukarı çekelim. Arkadaşlar şu ana kadar bakıyorum, video kontrol ediyorum ama pek beğeni almamış yani. Neden böyle yapıyorsunuz? Ben size için saatler veriyorum yani dakikalar veriyorum. Tüm video, hangi video atayım diye sabahtan akşama kadar canım çıkıyor. Siz ise kanalımıza beğenmiyorsunuz. Sadece bir tane videom dört görünme almış. Diğerkiler bir görünme almış. Arkadaşlar ben yaparken düşündüm de sadece bir patates ekelim dedim ya. Bir sonraki bölümde pancar ekeriz. Yani bundan sonra F S'ler sık gelecek, P U B G'ler az gelecek. Çünkü P U B G izlenmiyor. Eğer bunlar izlenirse P U B G'ye tekrar dönerim. Şu yanda boşluk kaldı. O da makine ilk açıldı ya. O yüzden bir boşluk kaldı orada. Zaten bundan sürmem benim hatam. Şuradan bir gidelim, bir motor alalım. Benim yanımda bir tane motor olması lazım. Arkadaşlar bu arada hileli parayla yüklerseniz oyuna tam tamına yüz trilyonla başlıyorsunuz. Yani yüz bin trilyon. Söylemedim. Şurada benim boş motorlarım olması gerek. Ah, deve tuşu. Nerede, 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 nerede? Ben neredeyim?
Hadi arkadaşlar. Şimdi neden değişti, değiştiniz diye soracaksınızdır. Çünkü şu yüzden. Bundan manevra direkt alamıyorum. Yani geniş dönüş yapamıyorum. O yüzden bu D otuza geçtim. Yok, bu tarlada değildik. Yan tarlada. yüzde doksan dokuzda bu arada takılı kaldı. Arkadaşlar eğer video etmezse ben ekeyim arkadaşlar. Sonra geleceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ise tarlayı gübre atıyorum. Şöyle şu köşeyi de alalım. Arkadaşlar bak bunlar şu geçti. Bir de şöyle bir gidelim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben buradan ilk kez geçiyorum. Yani buranın olduğunun farkında değilim. Bir tane daha tarla vardı. Onu da göstereceğim de. Ama bir bulabilirsek. Yok ama buralardaydı. Ne yaptı o tarla bulamadım. Neyse. Biz işimizi yapalım. Biz bunu bir işe verelim. Şunu alalım. Sonra burası var. Buradan da bunu seçtik.